Evet, çok kıymetli dostlar. Kamalak ağaçları yani sedir ve çam ağaçlarının kozalaklarında e, böyle olgunlaştığı zaman e, ağızları açılır. İçindeki çedenelerde de birer tane böyle kanatçık oluşur. E, her çedenede birer kanat vardır. E, böyle sekizinci dokuzuncu aylar geldiği zaman böyle tam olgunlaştığı zaman kozalaklar ağızları açılır ve rüzgarın da esmesiyle beraber e, bu şekilde kanatlanaraktan böyle adeta uçaraktan çok uzak noktalara bu şekilde uçarlar ve doğaya düşerler. Orada toprakta can bulur. Evet, baktığınız zaman tıpatıp kuşa benziyor ve kafasındaki o nokta tamamen çedenedir ve e, toprağa düştükten sonra orada zaten ayrılıyor ve e, toprakla buluşuyor değerli dostlar. E, siz kuş zannedersiniz ama bakıldığı zaman uzaktan tam kuşa benziyor. Evet, şu anda biz hafiften bir üflediğimiz zaman rüzgar yok ama böyle kanatlanacak şekilde zaten. Şimdi biz üflüyoruz. Şu anda aşağı düşecek ama e, rüzgar olmadığı için çok uzağa gitmiyor ama rüzgarın olması lazım. Evet, e, tıpatıp kuş gibi. Evet, üflüyoruz ve aşağı düştü. Rüzgar olduğu zaman böyle e, savrula savrula gidiyor. Değerli dostlar, evet. Sizler için bu kısa videoyu çektik. Rabbimizin e, hidayetidir. Sonsuz kudretidir.